CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu yeni stratejisini açıkladı. Geçtiğimiz dakikalarda ekranlara getirdik. 28 Mayıs'a doğru 10 gün kala nasıl mesajlar verdi? Kılıçdaroğlu'nun ilk turda oranında 5.2 oranında oy alan Ata İttifakı adayı Sinan Oğan'la görüşmesi de bir taraftan bekleniyor. Neler oluyor soracağız. CNN Türk muhabiri Melike Görür'e gidelim. Melike.
Semiha Şahin, dilerseniz Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'la olan temaslarla başlayalım. Seçimin ikinci tura kalmasıyla birlikte gözler Sinan Oğan'a çevrilmiş durumda. Hangi ittifaka daha yakın duracağı merak ediliyor. Çünkü Sinan Oğan %5.2 oranında bir oy aldı. Millet İttifakı ile Ata İttifakı arasında temaslar da devam ediyor. Bu temaslarda söz konusu, hatta yarın itibariyle yarın CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile Sinan Oğan'ın bir görüşme yapması da beklentiler arasında. İlk olarak seçim günüyle başlayalım. Seçim sonuçları açıklanmasının ardından Kılıçdaroğlu Sinan Oğan'ı aradı ve tebrik etti. Bu kadar oy alacağınızı tahmin etmiyordum ifadelerini kullandı. İlk teması bu şekilde gerçekleşti. Sonraki günlerde ise alt temaslar oldu. Alt düzeyde temaslar gerçekleştirildi. Millet İttifakı ile Ata İttifakı arasında ve sonrasında ise aslında dün de Altılı Masa toplantısı gerçekleştirildi. O Altılı Masa toplantısında Sinan Oğan'la görüşmenin olması gerektiği yönünde karar alındı ve bu doğrultuda da dün akşam saatlerinde Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Sinan Oğan'la görüştü. Bu görüşme talebi de Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Feramuz Üstün'den geldi. Feramuz Üstün'ün ofisinde gerçekleşti bu görüşme ve üçlü bir görüşme oldu. Ve Feramuz Üstün o görüşmeyi şöyle değerlendirdi. 3 saat sürdü ve ben ümitliyim ve memleket için en doğru kararı verecektir Sinan Oğan ifadelerini kullandı ve yarın içinde artık Kemal Kılıçdaroğlu ile Sinan Oğan'ın görüşmesi bekleniyor. Çünkü zaten Sinan Oğan kararını 19 Mayıs'ta açıklayacağını söylemişti. Bugün de böyle bir görüşme olmasını beklemiyoruz. Bu nedenle gözlerde artık yarına çevrilmiş durumda. Yarın Kılıçdaroğlu ve Oğan görüşmesinin olması bekleniyor. Bir yandan da CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ikinci tur için seçim stratejisini belirlemiş durumda. Hem MYK üyeleriyle hem de belediye başkanları Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la yaptığı görüşmeyle stratejisini netleştirmiş oldu. Dün de Altılı Masa toplantısında o stratejiler konuşuldu. Peki hangi yol haritası izlenecek? Bilindiği üzere Kılıçdaroğlu, yayınlarımızda da bahsediyoruz, milliyetçilik üzerinde duracağı belirtiliyor. Hem milliyetçilik hem de sığınmacılarla ilgili söylemlerde bulunması bekleniyor. Zaten saatler 12'yi gösterdiğinde Kılıçdaroğlu kameraların karşısına geçti. Seçim gününden sonra ilk kez açıklama yaptı sosyal medyadaki paylaşımların haricinde. İşte o açıklamasında da Kılıçdaroğlu hem milliyetçilik vurgusu yaptı hem de sığınmacılarla ilgili sözleri vardı. Ve Kılıçdaroğlu'nun bu ikinci tur için bu süre zarfında miting yapmasını da Bilemiyoruz. Daha çok medyadan bazı açıklamalar yapmasını bekliyoruz. Hem medyadan hem sosyal medyadan miting programı gerçekleşmeyecek. Ayrıca Kılıçdaroğlu kendi seçim kampanyasını yürüttüğü şirkette de yollarına ayrıldı. Yeni bir kampanya ekibiyle yoluna devam edecek. Bir yandan da mitingden sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı Erdoğan Toprak da görevi bitmiş oldu. Çünkü mitingin olmaması gerekçesiyle. Ayrıca yeni isimlerle de yollarına devam edecek Millet İttifakı cephesi. Dediğimiz gibi Kılıçdaroğlu bugün saatler 12'yi gösterdiğinde kameraların karşısına geçti. Seçimden sonra ilk açıklamasıydı sosyal medya haricindeki ve milliyetçilik vurgusu yaptı. Sığınmacılara yönelik açıklamaları da vardı. Dilerseniz Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarının detaylarını hep birlikte izleyelim.
Ben terör örgütleriyle masaya asla oturmadım ve hiçbir zaman da oturmayacağım. Nokta. Ben hiçbir zaman Mehmetçiğimize kumpas kuranlarla yan yana durmadım. Asla ve asla durmayacağım. Ben iktidara gelir gelmez tüm mültecileri evlerine göndereceğim. Nokta. 28 Mayıs'ta sandığa gitmek ve tehlikeleri önlemek hepimizin ahlaki, vicdani ve vatani bir mecburiyettir. Milletim ayağa kalksın. Vatanını seven bizimle omuz omuza versin. Vatanını seven sandığa gelsin.